Merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu izah edeyim. Bundan böyle YouTube videosu çektiğimde yorumlara kapatıyorum. Instagram'da yorumlara açık. Orada hakaret amiz ya da böyle kendini savcı zanneden, efendim sorgu hakimi zanneden bazı tipler var. Bu tipler son derece küstah, terbiyesiz, önüne gelene hakaret eden, önüne gelene ileri geri konuşan, oturduğu yerden ahkam kesen tipler. Birkaç gündür sabrettim ama kolayını buldum. Arkadaşlarım bana dediler ki hiç muhatap olma, derhal engelle gitsin. YouTube için de aynı şeyi yapıyorum. Çünkü soru sormasını bilmeyen, merak ettiği bir konunun nasıl tecelli ettiğini, nasıl sonuçlandığını hiç umursamadan sadece böyle birbirini gaza getiren, birbirlerini tahrik eden ve oturdukları yerde, özür dileyerek söylüyorum bunu, sadece mastürbasyon yapan, sadece mastürbasyon yapan ama ne olduğu, ne ediği belli olmayan tipler bunlar. Efendim, şu tarihte falan bu oldu mu? Yaptın mı sen bunu? Ulan siz kimsiniz ya? Kimsiniz abi siz? Necisiniz? Ne iş yaparsınız? Necisiniz? Hakikaten necisiniz? Ne iş yaparsınız? Bana ikide bir de işimi soruyorsunuz. Ben de diyorum ki ben 72 yaşındayım. Emekli biriyim. Benim öyle fiili olarak yaptığım bir iş yok. Peki ben şimdi size soruyorum. Siz ne iş yaparsınız? Sabahtan akşama kadar bu telefon elinizde, ona buna önünüze gelene bulaşıyorsunuz. İleri geri konuşuyorsunuz. Neden? Hangi cüretle, hangi yetkiyle, hangi bilgiyle? Sorduğunuz olayların en azı, en yakını 28-30 sene önce olmuş. En uzağı da yaklaşık 30 seneyi geçmiş. Ya da 30 sene olmuş. Tam yani ben bile 1-2 sene yanılarak söylüyorum. 70'li yılların ortasında, 80'li yılların başında doğanlar şu anda 40 küsur yaşında insanlar.
Belki de birkaç yıl yanılabilirim. Ulan bu hadiseler olduğu zaman siz daha dünyaya yeni gelmişsiniz. Dünyadan haberiniz yok. Bu olayları kenarından köşesinden öğrenebilmeniz için 15, 16, 17, 18 yaşlarına gelmeniz lazım. Yani bu demek oluyor ki siz bu olaylarla ilgili bir şeyler öğrenmeye başladığınız zaman yaklaşık olay yaşanmış, müsbet veya menfi sonuçlanmış, aradan 19 sene geçmiş. Nasıl öğrenmişsiniz bunu? Google'da yayınlanan o günkü gazetelerin veya televizyon programlarındaki konuşmalardan kenarından köşesinden öğrenmişsiniz. Çünkü olayların içerisinde o anda yaşandığı an itibariyle ne gazeteci var, ne televizyoncu var, hiç kimse yok. Sadece hadiseye öyle veya böyle şahit olmuş insanların kendi penceresinden baktıkları kadarıyla gazeteler bunları <clears throat> öğrenmiş veya televizyonda program yapanlar öğrenmiş. Aslında kimse o dakika yaşanan bu hadiselerin yanında değil. Herkes kendine göre bir şey yazmış. Kapanmış gitmiş. Bunları merak ettiğiniz zaman ediyorsunuz haliyle. Efendim bunların doğrusu anlatılmaz. Anlatamayız bunların doğrusunu. Bunların doğrusunu anlattığımız zaman şu anda yaşını başını almış, hayatının en parlak dönemini yaşayan çocuklar var. Bu çocukların hadiselerden uzaktan yakından alakası olmadığı gibi hiçbir şey bilmiyorlar. O çocukların böyle şeyleri öğrenip bazı böyle işte biraz evvel tarif ettiğim gibi gelip YouTube sayfasının altına ya da Instagram sayfasının altına yorum yazıyorum zanneden böyle bir işgüzarlar var. İleri geri konuşuyorlar. Onun bunun hadisesiyle, olayıyla kendine dedikodu devşiriyor. Kendine şey arıyor. Bütün o günü konuşacak. Orada mütalaa yapılacak. Onun bütün detaylarına vakıf olacak ki el alemin çoluğunun çocuğunun da haysiyetiyle, onuruyla, şerefiyle oynayacak. Öyle bir şey istiyor kendine. Onun için de kim anlatacak bunu? Hadiseyi yaşayanlardan, kahramanlarından biri anlatması lazım. Kendine eğlence başka türlü bulamıyor.
Kendini bu işe teksif etmiş. Yaşam biçimini haline getirmiş. Kendine şiar edinmiş bunu. El alemin iyisi, kötüsü, özel hayatı, yatağı, yorganı, yastığı bunların ağzında, bunların dilinde bu tiplerin. Bakıyorsun bu tiplere, 70'li yılların ortasında ya da 80'li yılların başında dünyaya gelmiş. Dünyadan bir haber. O günkü olaylarda o şartlar nasıl gelişmiş, insanlar neler yaşamış, nerede neler yaşamış daha doğrusu. İstiyorlar ki bütün detaylarından bunların eline bu kozları veresin. Bu kozları bunlar aldıktan sonra otursunlar. Kendi o fındık kadar beyinleriyle, fındık faresi kadar cesaretleriyle önüne gelene yazsınlar. Ağzına geleni yazsın. Zannediyorlar ki bizi kimse bulamaz. Lan sizi nasıl bulamazlar ya? Sizi öyle bir bulurlar ve öyle tazminat davaları açarlar ki gider adliyenin veznesine açtığı tazminat davasının %10'unu oranın veznesine yatırır. 5 kuruş parayı da almaz. O tuttuğu avukatlara der ki kazandığınız bütün tazminatlar sizindir der. Ulan sizin çanınıza ot tıkarlar be. Kıbleyi şaşırtırırlar size be. Kimsiniz ya siz? Yani sabreden herhangi bir kamuya açık ya da kitlelere açık bir yayın yapan insanlar konuştukları cümlelere had safhada dikkat ediyor diye aciz falan mı zannediliyor? Yani ben şimdi sizin burada bana yazmış olduğunuz küfürleri, hakaretleri yapmaktan aciz biri miyim? Ulan size öyle küfürler eder, öyle şeyler söylerim ki şerefsiz namussuzum 20 gün, 25 gün aklınızdan çıkmaz ya. Siz ne terbiyesiz insanlarsınız. Hiç mi ana baba terbiyesi almadınız siz? Kalkıp da size buradan böyle ileri geri konuşursam normal olur mu? Hoşunuza gider mi? Sorgu savcısı gibi, sorgu hakimi gibi hesap soruyorsunuz ya. Konuştuğunuz, merak ettiğiniz, şu anda konuşulduğu zaman rezilliğin bini bir ahlak, o tarihte yaşanmış ahlaksızlığın, rezilliğin bini bir paraya gitmiş. Bugün konuşulduğu zaman 0 kilometre yine her şey ortaya çıkacak ve bu yüzden o tarihte yaşamayan, o tarihi bilmeyen, Hiçbir günahı olmayan bu kişilerle ilgili birinci <clears throat> derecede ilgili kişiler son derece üzülecek, tahkir edilecek ve üçüncü şahısın eline bunlarla ilgili kozlar verilecek. Nasıl bu mantıkla bakıyorsunuz hadiselere? Nasıl düşünebiliyorsunuz böyle şey düşünebiliyorsunuz? 10 paralık aranızda dedikodu yapacaksınız. 3 paralık sayfalarınızda bunları yazacaksınız, çizeceksiniz, yorum yazıyoruz diye. Cesaretiniz yok. Bilginiz yok. Sizin cesaret, bu bana hakaretamiz yazanlar cesaret sahibi falan mı zannediyorsunuz kendinizi? Vallahi Kur'an hakkı için billahi tallahi sizin cesaretiniz fındık faresi sizden daha cesaretli. 2 tane 3 tane kedinin olduğu yere en nihayetinde gelebiliyor. Sizin cesaretiniz yok. Kendinizi yanıltmayın. Kandırmayın kendinizi. Buralarda yazdığınız sadece benim için değil, isim sahibi olan insanlar hakkında o sayfaların altına yorum diye yazdığınız o saçmalıkları, o terbiyesizlikleri, o ahlaksızlıkça kurduğunuz o cümleleri aynı kişilerle yüz be yüz karşı karşıya geldiğinde zerresini söyleyebilirseniz dünyada benden şerefsiz bir adam olmasın. Zerresini. Ayakkabıyı ağzınıza sokarlar. Ayakkabıyı çıkarır ayağından ağzınıza sokar. Sizin öyle bir cesaretiniz yok. Siz bu kadarsınız, bu kadar. Beni yaşadığım yerde görüyorsunuz. Ben geziyorum. Alnım dik, kafam dik, geziyorum her yerde. Bazılarınızla da karşılaşıyorum. Yorum yazıyoruz Sacit Bey, biz sizi takip ediyoruz Sacit Bey. <laughs> Sıkıyor mu petkonuz? Sıkı mı? Sıkıysa karşı karşıya geldiğimizde medeni insan gibi cümlelerinizi ve kelimelerinizi dört başı mamur seçerek o konuyla ilgili soru sorarsanız ben de size medeni insan gibi eğrisiyle, doğrusuyla, artısıyla, eksisiyle hepsini anlatırım. Ondan sonra bir daha soru sorma cesaretiniz de kalmaz. Biraz evvel yazmış biri. Böyle konuşuyorsunuz, insanların konuşmasını engelliyorsunuz. Nyem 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 nyem. Vay seni dolma sararken yorum yazıyorsun sen dolma sararken, he? Biber dolması sararken, yaprak dolması sararken bize yorum yazacaksın sen.
Bak bu kadar kaç gündür sabrettim. La havle deyip susuyorum. YouTube'un bana vermiş olduğu avantajları en iyi şekilde kullanıp yoruma kapatıyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. La havle diyorum. Ya sabır diyorum. Benim konuşmalarımdan haz almıyorsan, benim söylediklerime inanmıyorsan, bunlar en doğal hakkın. Ne işin var ulan benim sayfamda? Seni ben kırmızı götlü balmumla mı çağırdım buraya? He? Size yalvar yakar buyurun gelin benim sayfama abone olun mu dedim. Beni başkalarından karıştırmayın ya. 158 bin takipçi var. Bugün 158 bini de gidebilir. Başı gözü Allah'a emanet. Güle güle gitsin. Allah kaza bela vermesin. Nereye gidiyorsun diye sorarsam dünyada benden gene şerefsiz bir adam olmasın. Siz ne zannediyorsunuz lan beni? Siz kimsiniz de ben size taviz vereceğim? Kimsiniz ya siz? Bu sayfada kalmanız için ben taviz vereceğim. Ne taviz vereceğim size ya? Yalakalık yapacağım falan yani. O ana haber bültenlerinde bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Abilerim, abilerim falan. Beni öyle birileri zannettiniz galiba. Bana şeref bahşettiniz falan diyeceğimi zannediyorsunuz. Kimse kimseye şeref falan bahşetmez. Herkesin elinde bir şeyi var. Ne derler? Bir programı var. Telefonu var. İsteyen istediği yere gider, istediğini seyreder, istemediğini seyretmez. Bu kadar net. Sağdan soldan size yalakalık yapan sayfalarla beni karıştırmayın. Haddinizi bilin. Makul ve mantıklı, Türkçeyi iyi kullanarak, yazdığınız cümlelerde kelimeleri özenle seçerek soru sormak istiyorsanız ben varım. Eğer terbiyesizliğe, ahlaksızlığa, terbiyesizliğe, küstahlığa işi dökerseniz ben bu işin kitabını yazdım. Babıali'de satılıyor. Bu işin altından kalkamayız. Tamam mı? Şimdilik iyi günler. Görüşmek üzere.